Emine ne yapacağız?
İleride başka bir kapı daha var.
Ne yapacaksınız Ulu Ecem?
Artık kaybedecek hiçbir şeyim kalmamıştır. Vakit bana bunu yapanlardan öc alma vaktidir. İpek konuşmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
Canik haydi acele et. Ulu Ecemiz çayını bekler. Haydi.
Çalayır, bu otlar sadece gebeliği hızlandırmak içindir. Yoksa Günseli Hatun gebe değil midir?
Ne dersin sen? Kendine gelesin. Ulu Ecemiz yalan mı söyler? Bunu mu ima edersin?
Ne için ya peki bu otlar?
Soğuk almış biraz. Onun içindir.
Çalayır, ben bu otları bilirim. Gebe kalmak içindir bunlar.
Ulu Ecemiz beni bekler. Sen de oyalanmayasın. İşine bakasın. Haydi. Haydi.
Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın Çalayır. Demek Günseli Hatun gebe değildir.
Aşağı inelim de bir şeyler yiyelim, acıktım. Hı hı. Yukarı çıkalım sonra.
Ağla görklü dağları, üstünde kar Batuga. Artık acun da yoksa, acun bana dar Batuga. Ağla görklü dağları, üstünde kar Batuga. Artık acun da yoksa, acun bana dar Batuga. Kalk hele kalk ayağa, muştu bizi bürüsün. Otur ki gök tahtına, dağ gök senle yürüsün. Kalk hele kalk ayağa, muştu bizi bürüsün. Otur ki gök tahtına, dağ gök senle yürüsün.
Her yere bakasınız. Akkız uçmağa varmadan buradan dönmek yoktur. Buyruk senindir beyim. Buraya sığınmış olabilir. Haydi.
Her şey senin başının altından çıktı demiştim.
Şimdi yaptıklarının bedelini ödeme vaktindir. Demek bana ihanet edersin.
Canımı bağışla Ulu Ecem.
Son sözlerini söyle İpek.
Seni, seni kurtaracak önemli bir sır bilirim. Canımı bağışlarsan söylerim.
Söyle.
Günseli gebe değil, Kaya'ya yalan söyler.
Ne? Demek öyle.
Canımı bağışla.
Bir kez daha benim işime yarayacağın aklıma gelmezdi İpek.
Ulu Ecem. Minnettarım sana Ulu Ecem. Sana minnettarım Ulu Ecem, minnettarım. Minnettarım sana.
Artık kimseye affım yoktur.